Dilinde tüy bitmek deyimi Türk Dil Kurumu Sözlüğü'ne göre tekrar tekrar söylemekten usanmak, bıkmak anlamına gelmektedir. Burnu havada deyimi Türk Dil Kurumu Sözlüğü'ne göre kibirli, kendini beğenmiş kimse, başı yukarıda anlamına gelmektedir. Mavna ne demek? Türk Dil Kurumu Sözlüğü'ne göre gemilere ve yakın kıyılara yük taşıyan güvertesiz büyük tekne, büyük, üç köşe yelkenli yük gemisi anlamlarına gelmektedir. Paha biçilmez deyimi Türk Dil Kurumu Sözlüğü'ne göre değeri ölçülemeyecek kadar yüksek anlamına gelmektedir. Tornistan ne demek? Türk Dil Kurumu Sözlüğü'ne göre denizcilik alanında geminin pervanesini ters yönde çevirme, ters yüz etme, argoda geri dönme, cayma, döneklik anlamlarına gelmektedir. Yalım ne demek? Türk Dil Kurumu Sözlüğü'ne göre alev, kılıç, bıçak gibi kesici araçların keskin yüzü, herhalde anlamlarına gelmektedir. Erinç ne demek? Türk Dil Kurumu Sözlüğü'ne göre hiçbir eksiği, üzüntüsü ve acısı olmama durumu anlamına gelmektedir.
Ulvi ne demek? Türk Dil Kurumu Sözlüğü'ne göre yüce, eşsiz, benzersiz özellikler taşıyan, semavi, manevi ve ruhani alemle ilgili anlamlarına gelmektedir. Müstehzi ne demek? Türk Dil Kurumu Sözlüğü'ne göre sıfat olarak alaycı, zarf olarak alaycı bir biçimde anlamlarına gelmektedir. İrat ne demek? Türk Dil Kurumu Sözlüğü'ne göre gelir, gelir getiren mülk, söyleme anlamlarına gelmektedir. Tanzim etmek ne demek? Türk Dil Kurumu Sözlüğü'ne göre sıralamak, düzenlemek, düzen vermek anlamlarına gelmektedir. İhtişam ne demek? Türk Dil Kurumu Sözlüğü'ne göre görkem anlamına gelmektedir.
Safsata ne demek? Türk Dil Kurumu Sözlüğü'ne göre boş, temelsiz, asılsız söz anlamına gelmektedir. İktifa etmek ne demek? Türk Dil Kurumu Sözlüğü'ne göre yetinmek anlamına gelmektedir. Numerik ne demek? Sıfat olarak sayısal, zarf olarak sayı bakımından anlamlarına gelmektedir. Fıtrat ne demek? Türk Dil Kurumu Sözlüğü'ne göre yaratılış anlamına gelmektedir.